Akyüz Permit'ten selamlar, saygılar. Ben Hasan Hüseyin Akyüz. Ülkemizde yaşamaya karar vermiş ve ikamet izni için başvuruda bulunmuş şahısların değerlendirme süresi olan doksan günlük süre içerisinde yurt dışına çıkmaları mümkün müdür sorusunun cevabını kısaca sizlere burada anlatmak istiyorum. Türkiye'de yaşamaya karar vermiş değerli yabancı uyruklu şahıslar, İlk başvurunuzu yaptıktan sonra randevu günü İl Göç İdaresi Müdürlüğü'ne gittiğinizde size e, ikamet izni müracaat belgesi düzenlenir. Uzatmalarda ise bu belge sistem tarafından otomatik olarak düzenlenmektedir. Ancak bu belgenin de İl Göç İdaresi Müdürlüğü'ne onaylattırılması gerekmektedir. Bu müracaat belgesi ve harç makbuzlarının örnekleri kişiye her defasında on beş gün içerisinde tekrar Türkiye'ye dönmek şartıyla çoklu çıkış giriş hakkı sağlamaktadır. Bizler Akyüz Permit ailesi olarak ülkemizde yaşamaya karar vermiş yabancı şahısların Türkiye'de karşılaşabilecekleri problemlerin çözüm noktasında her zaman destekçisi olmaya devam edeceğiz. Eğer karşılaştığınız bir problem varsa kesinlikle aklınıza para getirmeyin. Sizler ofisimize bekliyoruz. Bu problemin çözüm noktasında beraber yapabileceğimiz şeyler nelerse bir yol haritası belirleriz. Ona göre hareket ederiz. Ofisimize gelmekten ya da bizleri aramaktan çekinmeyin. Hoşça kalın.